Damardan bağımlılar burada mı? Biz kadınlar peri masallarına mı inanıyoruz? Elbette hayır. Ama böyle sevileceksek vampir olsun, sıkıntı yok. Yeter ki toksik ve narsist olmasın mesajına iç çekiyoruz aslında. Kendimi en ergen hissettiğim seri ve filmleri tabii. Hava pusluyken hep canım çeker, açarım Alacakaranlığı. Yahu adam vampirse ne olmuş? Jacob, Bella'nın hem çekim hissettiği aynı zamanda dostu. Dahası var, Jacob kıza aşık. Fakat Edward'cığım, bir daha onunla görüşemezsin. Veya sen benim namusuma nasıl göz dikersin? Parodisi yapmadan aralarındaki bağı anlamaya çalışıyor. Özgür bırakıyor, güveniyor ve en temel özelliği sen istediğin sürece ben varım diyor. Kurallarıma uyarsan varım değil. Onu giyersen yokum değil. Onunla görüşürsen olmaz değil. Olduğun gibi egolarından sıyrılarak. Tüm kadınların ortak derdi değil mi toplumsal baskı? Erkeklerin kafasının içinde daha çok var bu baskı aslında. Kültürel dayatmalar. Kadın böyle dişi dişi olsa daha çok hoşuna gidecekken ailesinin veya çevresinin oluşturduğu görünmez çerçeveyle hayır diyor, olamaz. Seni dişi yapan cilveleri bırak. Görüntünü kısıtla. Kendini sakla. Evcil hayvanım ol diyor kısaca. Bizimse ruh eşi hayalimiz aslında bizimle aynı şarkıyı seven, aynı kahveyi içen değil aslında koçerolar. Benliğimizi, bizi biz yapan kimliğimizi, gel git aklımızı değiştirmeyen, kendimiz olabilmek, kendimiz kalabilmek. O yüzden 42 derece ateşle gezen kurt adam da olur, geyik kanı içen vampir de. Yeter ki ruhumuzu emmesinler. Oh be!